Hey hey, Pınar başı burma burma yar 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 aman.
Yar gelince öter turnam leylim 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 aman.
Çayırda buldum seni, ellere vermem seni.
Kendime alsam seni, sineme sarsam seni.
Hey hey, indim pınarın başına yar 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 aman.
El ettim dudu kuşuna leylim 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 aman aman Allah.
Çayırda buldum seni, ellere vermem seni.
Kendime alsam seni, sineme sarsam seni.
Çayırda buldum seni, ellere vermem seni. Kendime alsam seni, sineme sarsam seni.
Buyurun efendim, buyurun. Efendim, hepinizin ağzına sağlık. Değerli izleyicilerimiz, az önceki bu güzide eserimizi ses sanatçısı Mehtap Güzelses ve değerli konuklarımız birlikte söylediler. Hepsine teşekkür ediyoruz efendim.
Efendim ben çok teşekkür ederim. Bu güzel türkümüzü nacizane seslendirmeye çalıştık. Umuyorum ki halkımızın beğenisine mazhar olmuştur.
<laughs> Olmuştur efendim. Efendim, bugün televizyon tarihinde bir ilk yaşanacak. Filhakika malumunuz zaten televizyon yeni olduğundan bu da oldukça tabii bir durum. Televizyonu yapan ünlü bilim insanları hızını alamayıp bir zaman makinesi icat ettiler. Efendim bu vesileyle toplumun her kesiminden buraya gelen konuklarımızın gelecekten torunlarını stüdyomuza getirdik. Evet, Evvela konuklarımızı size tanıtmak istiyorum efendim. Efendim ilk konuğumuz fabrika işçisi İsmail Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim. Beni buraya davet ettiğiniz için müteşekkirim efendim. Sayenizde ekranlarımız karşısında bizleri izlemekte olan yüce halkımıza işçi ve emekçi sınıfını temsil hakkını bana vermiş bulundunuz. Ben de bu uğurda gayret edeceğim efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim. Bir diğer konuğumuz kasaplık mesleğini icra eden Cemil Bey. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Beni de programınıza duhul ettiğiniz için kıvanç duyuyorum efendim. Bildiğiniz gibi etin kemiği vardır, lakin dilin kemiği yoktur.
Evet.
Şimdiden bir sürçülisan edersek konuklardan af diliyorum efendim.
Ne güzel, ne güzel konuştunuz efendim. Bir diğer konuğumuz da yine o sıcak mahallelerimizin olmazsa olmazı olan Hırsız Feridun Bey. Hoş geldiniz efendim.
Efendim teşekkür ediyorum. Çok zarifsiniz. Ben de ilk defa vatandaşlarımızın evine bu televizyon cihazı vasıtasıyla konuk oluyorum. Genelde direkt camdan içeri zuhul ederim efendim. Soyduğum semtler genelde zengin muhitleri ve zengin haneleridir efendim. Bunun da bilinmesini behemhal mühimserim.
Evet efendim. İşte içimizden örnek bir hırsız. Efendim bazı seyircilerin aklına, efendim madem böyle bir zaman makinesi icat ettiniz, neden Hitler dönemine gidip oradaki milyonları kurtarmadınız gibi bir sual de gelebilir. Onu da şöyle açıklayayım. Şöyle ki aklımıza gelmedi. Zaten makinede tek kullanımlık. Efendim evvela Mehtap Hanım'la başlıyoruz.
Buyurun.
Mehtap Hanım, sizin gelecekten gelen torununuz aynı sizin gibi bir ses sanatkarı.
<laughs> Gerçekten.
Evet.
Ah, çok sevindim, çok sevindim. Ben zaten hep söylerim. Geleceğimiz genç nesillerin elindedir. Yani Ulu Önder Atatürk'ümüz demiştir ya, gençler sayesinde muasır medeniyetler seviyesine erişeceğiz diye.
Evet.
Gerçekten öyle, çok inanıyorum buna.
Evet, o halde efendim bestesi ve güftesi yine torununuz Yeter Hanım'a ait olan bu güzide eseri dinliyoruz.
Ay. Haydi bakalım.
Benim gibisini bulamazsın. Ben çok iyiyim, anlamazsın. Çünkü sen bir andavalsın. Evet, dinliyoruz efendim.
Benim gibi bulamazsın, ben çok iyiyim, anlamazsın çünkü sen bir andavalsın, andavalsın. Ne yapsam boş alamazsın, benim gibi olamazsın. Çok sallama, damlamazsın, damlamazsın. Dam dam dam, dam dam dam, dam dam dam. Andavalsın, dam dam dam, dam dam dam, damlamazsın, dam dam dam, dam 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 dam, dam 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 da dam dam andavalsın. Çok mersi. Tüm andavallara, tüm mallara gelsin.
Evet, dinlediniz. Mehtap Hanım beğendiniz mi?
Vallahi şimdi ben nasıl desem, tabii döneme göre aslında müzik zevkleri değişebilir. Bu normaldir. Ama şimdi bu müziği dinlediğimizde yani <laughs> kendisi için, halk için yani müzik zevk... Ben cümleyi toparlayamayacağım, kusura bakmayın.
Efendim ben de zaten beğendiniz mi derken yaptığınızı beğendiniz mi anlamında sordum. Yani zira işte bunun oluşmasında sizin de payınız var.
<laughs> Merhaba. Bu şarkım inanılmaz derecede tuttu. Bütün trendlerde bir numara. İnanılmaz. Herkes kopuyor vallahi.
Canım nereden kopuyorlar acaba?
<laughs> Eller yukarı.
Bana polis yok dendi efendim fakat.
<laughs> Ya şöyle kendimi anlatmak istiyorum. Bu şarkılarım özellikle Andavalsın, Malsın vesaire falan falan inanılmaz derecede tık alıyor. İnanılmaz derecede like alıyor. YouTube'da trendler de inanılmaz derecede yüksek ve gerçekten çok iyi. Ayrıca siz neyi anlamıyorsunuz onu da ben anlamadım yani.
Hiçbir şey anlamıyoruz. Efendim belki de bu şarkı üzerinden sizinle bir iletişim kuramayacağız. Başka eserleriniz var mı? Onların isimleri nelerdir?
Zaten şu Malsın, Andavalsın inanılmaz trendlerde. Bunun dışında inşallah geber var. O çok iyi. Ondan sonra ağzına otururum var mesela. O çok iyi oldu. Sonra kafana bir tane yumruk var mesela. Kafana bir guf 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 diye orası geliyor. Ondan sonra ne diyeyim sana böyle inşallah ayağın kayar da düşersin. Sürüm sürüm geber inşallah filan. Bunlar hep trendler. Hep böyle yükseliyor. <laughs>
Evet, sorduğum sorunun cevabı 3 gün en az yayın kapatma cezası olarak bize dönecek anlaşıldı. Peki siz ne düşünüyorsunuz Mehtap Hanım?
Vallahi Hayati Bey ben şu an soyumun üremesini nasıl engellerim diye düşünüyorum. Çünkü ben hiçbir şey anlamadım. Şimdi siz acaba bu şarkıları sevdiğiniz insana mı yazıyorsunuz, düşmanınıza mı yazıyorsunuz?
Ha?
Ben çünkü anlamadığım şey şu ya, aşk inceliktir, aşk hakikattir, ne bileyim yani nezakettir, letafettir.
Ne güzel.
Buyur. <laughs> Kimleri sayıyor ya? Ben hiçbirini tanımıyorum. Kim onlar? <laughs>
Evet, o zaman biz yavaş yavaş değil mi? Kendilerini kendi zamanlarına gönderelim.
Evet, evet, evet.
Evet, buyurun efendim, buyurun.
Lütfen like atmayı unutmayın bana.
Benim bel fıtığım var, hiçbir şey atamam.
Evet. <clears throat> Efendim, sırada İsmail Beyefendi var. İsmail Beyefendi, sizin torununuz sizin gibi bir işçi efendim. Ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Öyle mi? Müteşekkir oldum efendim. Çok teşekkür ederim. Musikide muvaffak olamamış olabiliriz ama benim yurttaşlarıma gerçekten inancım tam. İşçi sınıfının, emekçinin bilinçlenerek sendikalaştığına olan inancım tam. Bu geçen süre içerisinde nevi şahsına münhasır bir duruma geldiklerine inanıyorum efendim.
Öyle mi efendim?
Yürekten inanıyorum.
O halde daha fazla sizi bekletmeyelim ve torununuz Fikri Bey'i stüdyomuza alalım. Fikri Bey buyurun, <coughs> buyurun.
Dedem.
Hoş geldin torun. Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun iyiyiz. Halimiz vaktimiz yerinde. 1500 lira maaşla gül gibi geçinip gidiyoruz.
Çok iyi, çok iyi. Bak çok çok sevindirdin beni. Halin vaktin yerinde. 1500 lira o zaman senin döneminde o zamanlarda çok iyi bir para, öyle mi?
Ha hamdolsun iyi vallahi. 1500 lira maaşı, 1300 lirasını kiraya veriyoruz. 200 lirayla gül gibi geçinip gidiyoruz çok şükür.
Ev kiran niye o kadar fazla? Köşkte mi yaşıyorsun?
Yok 1+1 ama yetiyor çok şükür.
Nasıl yeter ya? Nasıl yeter oğlum? İşçi daha iyi şartlarda yaşamayı hak ediyor.
Hak ediyor çok şükür. Hamdolsun iyi.
En azından sigortan var ama neticede.
Yok çok şükür. Patron yapıyormuş gibi gösteriyor. Şükür yani. 2500 lira veriyor, binini geri alıyor.
Ya bu alenen hırsızlık ya.
Çok şükür hırsızlık yani.
Ya hırsız bile isyan etti bu duruma.
Öyle çok şükür.
Niye çok şükür evladım, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz?
Şikayetimiz yok, her şey yolunda.
Vallahi benim torunum daha iyi durumdaymış gerçekten, şu an şükrettim.
Biz bu nasırlı ellerle bunun için mi mücadele ettik evladım? Zincirlerinden başka her şeyini kaybetmişsin sen.
Kaybettik evet.
Tamam ama bir üslubumuza biraz dikkat edelim. Zira şu anda ulusal televizyondayız değil mi?
Televizyondayız evet.
Kusura bakmayın Hayati Bey. Benim insanlara olan inancım biraz sarsıldı da.
Sarsıldı.
O halde efendim Fikri Bey'i makineye uğurlayalım. Kendi zamanına dönmesi için.
Otobüsle giderdim ben de.
Gidemezsin canım, gidemezsin. Buyurun. Buyurun, şöyle buyurun, şöyle buyurun.
Selam edin. Hadi bakayım.
Efendim sırada mahalle kasabımız Cemil Bey var. Cemil Bey, sizin torununuz bir et lokantası sahibi olmuş efendim.
Maşallah ne ala ne ala, mesleğimi bir üst kademeye geçirmiş. Çok mutlu oldum, çok kıvançlıyım. Pek merak ediyorum kendisini.
Evet, o zaman sizi daha fazla merak içinde bırakmayalım ve torununuz Bahadır Bey'i alalım. Bahadır Bey buyurun.
Ne yapıyorsun evladım? Niye dövüşüyorsun etilen? Aa, tokatlıyor.
Acaba dayakla mı terbiye ediyor eti? Olabilir böyle bir şey.
Olur mu efendim? Mındar etti eti.
Yalnız efendim şu kadarını söyleyeyim size. Bu et onun döneminde çok beğeniliyormuş. Efendim lokantaları beynelminelmiş ve dünyanın her cihetinde şubeleri varmış. Kendisi dünyayı geziyormuş.
Medrano sirkindeki şempanzeler de dünyayı geziyor ama... Gel gör ki yani... Oğlum, torunum, senin alameti farikan nedir bakalım? Yani numaran ne?
Dedeciğim, eti şöyle yatırıyorum. Biraz mıncırıyorum. Daha sonra bakmadan kesiyorum. Azıcık tuzluyorum. Hop, kilosu 1200 TL.
1200. Benim torunun maaşı bu.
Ben ete zam geldiğinde mahallenin yüzüne bakmaya utanıyordum. Sen nimetle temaşa yapıp para mı alıyorsun insanlardan?
Aşk olsun dedeciğim. Sana bedava tabii. Sen de tadına bakar mısın? Yer misin torunun steak'ini?
Kusura bakmayın. Bunu ayıralım, bu gitmesin geri. Gerçekten geri gitmesin. Siz bana bir doktor ayarlayın. Ben kısır olmak istiyorum. Lütfen yani benim soyum üremesin artık.
Evet Cemil Bey, sizi çok iyi anlıyorum. Bu arada Bahadır Bey, gitmeden önce son bir söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Var. Kahve işine de girdik. Cappuccino.
Evet efendim, son bir söyleyeceği yokmuş. Buyurun çıkabilirsiniz, buyurun. Buyurun, Allah'a ısmarladık.
Biz Allah'a böyle bir şey ısmarlamadık.
Evet. Feridun Bey.
Evet efendim.
Sıra sizde, heyecanlı mısınız?
Efendim açıkçası tedirginim. Diğer konuklarımızın geleceklerini gördükten sonra benim torunumun vatana millete hayırlı bir birey olduğunu düşünmek abesle iştigal olur kanaatindeyim efendim. Evet.
Efendim, oldukça şaşıracaksınız. Çünkü torununuz İbrahim Bey bir bankacı efendim.
Ha, bankacı mı?
Evet. Evet.
Ah, fevkalade ne güzel. İnsanların güvendiği bir banker olmuş. Ne mutlu bana efendim.
Evet, İbrahim Bey'i çağırıyoruz, buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Dedem sizsiniz galiba.
Evet, evet benim evladım. Çok memnun oldum. Nasılsın? Nasıl işlerin?
İyi. <laughs> Çok şükür gayet iyi. İnsanlara, ailelere bol kazanç, saadet dolu bir gelecek sunuyorum.
Ah, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Hala.
İnsanların güvenini kazanmış bir bankacı olmuş. Harika. Nedir bankanın adı?
Tiftik Bank. 77.843 insanımızı mutlu etti.
Tiftik ha. Vay, tosunuma bak sen ya. Vallahi gurur duydum efendim. Çok güzel, ne güzel. Benim gibi hırsız uğursuz biri olmamış. Ona çok mutlu oldum Hayati Beyciğim.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.